Turbo Business on Days. Evet, önce Vehicle ile Olipstick'i deneyelim. Lan kaydık oğlum. Lan uf. Adamın kafası koptu abi. Abi şaka mı? Evet, şimdi first person kamerasından deneyeceğiz. Lan niye ben buraya kaydım? Aa! Uf. Kötü gitti ya. Evet, son iki kamera sinematik kamera. Bu daha iyi bence. En iyisi. Ulan. Lan hayır. Uf. <laughs> Kaza yaptılar Allah'ım ya. Karakter kamerası son. Kamera. Lan. Oğlum nereye gidiyor? Biraz yamuk yaptık galiba. Aa, uf. Evet, tek tek bu opsiyonları gösterdim. Brick wall'la geleceğiz. Bu bildiğiniz duvar. Duvar demiştim ben size. Ben size duvar dedim ya. Evet, mega wall. Evet. Geçeceğim lan. Aa. Evet. Hepsini burada deniyoruz ha. Overpass ne oğlum? Ya bu yaya geçidi falan mı oğlum? Allah dedim. Ya geçeceğim ben bunun altından. Abi kaçma başlasın. Kaça operasyon. Lan! Oğlum. Drift show ya. Oha. Oğlum hiçbir işe yaramıyor ki o. Ne engel ne bir şey. Ramps bunu görmüştük. Tabii siz görmediniz. Evet. Bu büyük ihtimalle motoru duramayacak çünkü çok ince bir şey yani. Bu ne? Aa! Lan hareket etsene! <laughs> Lan resetledim. O! Bakın gördüğünüz gibi böyleydi. Evet, duvarlarımız var. Oğlum niye duvarlı yuvarlak yaptınız ki? Allah, ben de geçelim lan. Ay iyi gidiyoruz lan. Hadi oğlum iyi gidiyoruz. Drift at şuradan. Dön abi. Dönemedik. <laughs> Dönemedik abi. Evet, bunu biliyoruz zaten. Bunu gördük büyük ihtimalle. Evet, bu kesinlikle adamı uçuracak.
Allah gidiyorum. Evet gittik abi. Bu kadar mı ya? Hayır. Bowling var. Bowling ne alaka? Ben gidiyorum hocam. Ya da gitmeyelim oğlum, bu ne? Öldük. Sonra mayın var. Mayın no. Ya ben bunu sinemadan izleyeceğim. Allah dedim, full speed'le gittik abi. Uuu! Abi araba bana tık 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 tık. Ee, son obsacemiz loot box. Bu ne yapacak? Bunu hiç anlamadım ben yani. Allah. Lan bu ne? Ne bu oğlum ya? En rezalet ya. Rezalet bu.
Sıçtım ağzına yüzüne.
Ne yapacağım?
Kürekle bıraktım kürek.
Big Air Compo. Tamam. Uuu, uy. Şuna mayın koyacağım. Abi hocam şu yini de gönder ya. Ne oluyor? Uf.
Bodrum kan alıyor ya.
altmışa gel hadi.
Turizm Bakanlığı bile reklam vermeye başladı Bodrum.
Kaç yaşında öleceğim bu bence.
Ya işte köy bunun yerim işte. Ben kendi ayaklarına tuttular işte.
elli yedi yaşında öleceğim galiba.
İğne atsan yere düşmeyecek günlerden restoranların, marketlerin, hatta yazlıkçıların evlerinin bile boş kaldığı günlere geldik. Bodrum esnafı da yüzde doksan
Allah.
Çünkü burada üç ay sezon oluyor. Şimdi on iki aya muhtemelen düştü. Olup olmayacağı belli değil.
Çok hızlı gitmeyelim.
Girişimde fırın, pastane ve restorandan oluşan bir işletme.
Ya hayır.
Ürünlerden yola çıkarak hem ekonominin gidişatını hem de tüketici alışkanlıklarını
Hiçbir şey ellemiyorum abi. Ellemeyeceğim, bakalım ne olacak. <laughs>
hem de müşteri sayısında geçen yıla göre bir kayıp söz konusu.
Çok az gönderdim.
Yıllardan beri süre gelen, pandemiden beri gelen yavaş yavaş cironun artıp kazancın düştüğü, düştüğü bir yıla geldi.
Abi uf. Karaktere geç. Oğlum.
Günümüz var önümüzde. Toparladık toparladık.
Oğlum hayır.
Konusu Bodrum esnafının durumunu açsın. Recai Cezayirli Bodrum Kadıkale
Ben bunu Westlander çağıracağım. Bu çok canlı biri ya. Bandit'le gidelim de en azından uçmayız. Değil mi? Uçuyormuşuz. Ya bu nasıl ses? Allah'ını seversen.
Bodrum hattındayız ve bu hat otuz gidiş, otuz geliş toplam
Evet, şu J Junction'u denemedik. Bu ne be? What?
beş yüz liralık bir
Aa, nasıl yapacağız bunu? Ben manuel süreyim de. Motorla gidelim hocam.
lira. Yolcu sayısı
Şuraya bir olislik. Olislik. Buraya da mayın.
Şu an mı boşmuş? Gelmez kimse kolay kolay. Zenginler gider.
Allah.
Kerem gel bak.
Oteller, kiralık evler bir yana, kendi evi, yazlığı olanlar da önceki yıllara göre daha az kalıyor Bodrum'da.
Adam uçuyor. Bildiğin. Bu kaza da oldu. Git abim. Oğlum hayır be. Şanssız oldum. Bu video şanssız.
Yıllarca pahalılığıyla gündeme geldi Bodrum.
Allah.
Artık boş kumsalları, müşterisi olmayan restoranları
Aa, aa, uf.
Bodrum esnafı
Aslında hiçbir şey olmadı yani. Kafamız kırıldı o kadar.
göre boşluğun asıl gerekçesi Yunanistan'a kıyasla çok daha yüksek olması.
Evet. Gidelim. Şöyle. Uf. Abi uçtum. Nereye kadar gidiyor oğlum bu? Çok kötü düşeceğiz. <laughs> Abi şaka mı bu? Baksana ya. Nasıl desem. Allah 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 Allah. Uçtuk. Ve uy.
Dur şeyini çay içtin mi hepsini?
Burada bir kafamızı çarptık.
Hapçikleri. Hapçikleri içtin mi?
Bir kafamızı çarptık ama. Hemen onu izleyelim.
Kerem tuvalete girme sen de. Babam bombayı bıraktı böyle.
Bir dakika şunun rengini açayım. Burada bir kayıyoruz. Sonra burada bir kayıyoruz. Sonra burada bir uçma geliyor. Sonra buradan bakın şurada ya bir şey diyeceğim. Ya biz buradan geliyoruz da nereye çarpıyoruz ki lan biz buraya? Boşluğa çarpmış kolumuz.
Birazını da izletiyorum size. Boşluğa çarpmış elimizi. Şuna bak. Boşluğa çarpıyormuşuz. Elim meğer boşluğa çarpıyormuş yani. Bu da bir şey olamaz. Allah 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 Allah. Uf. Oy. Kilitlendik lan motora. Oğlum. Oğlum nasıl bir şans lan bu? Oy şöyle sallana sallana gideceğim. Vıy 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 vıy. Allah. Oğlum nasıl kaza olmadı lan? Dortingen. Şaka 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 lan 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 girme oraya. Oha! Oha! <laughs> Ne oluyor? Abi bildiğin kaza oldu bu arada. <laughs> Oha! Oha iki yüz elli dokuz mu ne? Abi şaka mı yapıyorsun? Abi bu ne? Oğlum şöyle geri alalım. Orada sallana sallana hareket yapıyorum. Kayıyoruz. Bir kayma daha geldi galiba. Orada ona çarpıyoruz. Sonra oradakine çarpıyoruz. O şimdi sonra birisi takılıyor orada. Uçuyor. Sonra birisi bizi eziyor. Orada kaza oluyor. Arkadan biri daha geliyor. O da takılıyor ve zart. Kaza birbirine girdi. Pozumu değiştireceğim. Bu nasıl poz? Evet, sallana sallana. Windy. Allah. Trafiği atlattık en azından da. Güzel bir poz değildi bu bence. Ne arkada mı? Abi şaka bu ya. Şaka. Lan, oğlum bu ne? Uf. Oy. Hocam aman. Nasıl çek oğlum bu da? Bir poz daha deneyelim. Evet. Uf. Oy. Neyse var.